Gören demek zorunda mı deli iki kuruş at? Fark etmiyorum ki rafo, taşşaklar kocaman. Sikişler sokakta mı yapılır lan piç ozan? Yoktur cenabet, Özlüce gibi diskolar. Memelere hasta kanka, bütün memleket. Dedem üfledi kulağıma, amın oğlu para et. Ahmet gibi çalışanlar sikim aynı teneke. Dick check one two, penisim erekte. Half life otuz bir ama yanakları dar. Neden yanlarındayım? Çünkü uzun dalgaları var. Çekmiyor ilgimi erkeklerden çok kadınlar. Mahallede sevilmem çünkü ipneliklerim var. Si-si-sikim iki buçuk santim, işim dolar aynen. İşleri iyi değil aga, muz sokayım ebene. Kaltaklardan kaltaklara, Kuzey Irak Düzce. Harbiden de pipiciyiz biz, Vıracadan çıkma. Sinan Bey'den kalma kahpelerin ta kendisiyiz. Mudanya Karaca City delisi biziz. Orijinal zenci, pipisi çizik. Fuck your bitch ass homie, get the fuck outta here.
otuz bir. İdris Hancı ve Deli oynuyoruz Zula. Furkan kardeşimle biz gidiyoruz Muş'a. Birkaç pipi hazırla, götünü de ellet, kerhanete orada burada her zaman sikişek. Şşş, viracalı, hancı baba, piyasaya gir deli, İdris ratata. Deli diyor sikişmem ben yatakta. Boşalırsın porno filmin sonunda. Elledim pipi, viraca Manchester City. Benzemez yaraklara amcının sikişi. Yusuf'un kerhanesi, kalkamıyor pipisi. Bu bizim pipimiz amca selameti. Züfer Bey viraja, şekiller Özlüce mi? Tamam size Talisca avrat stili. Bütün cadde hasta bize ama biz şekersiz. Sikerim karını valla hem de hiç nedensiz.
Ra- Rafa Paşa. Brrra. Kim asil abiler cano valla çok penis. Geldiğim yerde göt vardı, onlar bizleriz. Bir gün Bolu bir gün kayık, taşa ezeriz. Abiler rapini çocuklarını sikeriz. Allahu Ekber vallahi ancı tekler. Karıyorum karıyı like Hikmet Çengel. Rafalar hızlı öfkeli ve de Antepliler. Biz oynuyoruz baba zula siker. Orijinal favela yaverli ghetto. Game'den sürpriz like Sergi Roberto. Hayeti bor iki yüz C C mentor. Düşmana çekiyorum bye değil sakso. Bizi siken siker, sen sikemeyenlerdensin. Çakışalım ama benim çok siktir pensim. Al sana kepter like Lionel Messi. Ben tekim pis köpek hard sikerim sizi.